Huzura ermek için fikir bıraktı Kemal, çözüm Kılıçdaroğlu. Huzura ermek için fikir bıraktı Kemal, çözüm Kılıçdaroğlu. Hizmeti yok sağı solu, yüreğinde Anadolu. Milletin ittifakı, şimdi Çankaya yolu. Huzura ermek için fikir bıraktı Kemal, çözüm Kılıçdaroğlu. Milletin ittifakı, şimdi Çankaya yolu.
Ben Kemal, sana söz veriyorum.
Soyulmuş, kovulmuş lal olsa bile, halkımız yeniden gelecek yine. Bir değil, on değil, milyonlar ile. Hem temiz hem de dürüst bir insan olun.
Evet, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Özgür Özel bizlerle birlikte.
Pazara kadar sabır. Pazara kadar sabredeceksiniz. Pazardan sonra halkın iktidarı kurulacak. Halkın iktidarında elbette verdiğimiz sözleri, yani emekli hakkını alacak derken, emekçi hakkını alacak derken, buca hakkını alacak derken, gençler hakkını alacak derken ne söz verdiysek bütün sözleri tutacağız. Bir de kimi unutmayacağız? AK Parti kimi unuttuysa, kimi geride bıraktıysa onlara sahip çıkacağız. Pazar günü sandığa giderken her birimizin mutlaka yanımıza mutlaka bir kararsızı, daha önce kararsız olup ikna ettiğimiz birini koluna girip gitmemiz lazım. 43 ile başladık, 45 oldu, 47 oldu, 49 oldu, 50 oldu. Allah izin verirse 60'a gidiyor Kemal Kılıçdaroğlu.
Ancak bu seçim riske edebileceğimiz bir seçim değil. Sonradan keşke diyebileceğimiz hiçbir şeyi eksik bırakmamalıyız. Hepimiz seçimin son anına kadar eşimizi, dostumuzu, arkadaşımızı, komşumuzu, müşterimizi sıkı sıkıya tutup Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verirse Tayyip Erdoğan'ın gideceğini, bu işi ilk turda bitirmemiz gerektiğini, ilk turda cehennemin kapılarını sıkı sıkıya kapayacağımızı, ilk turun gençlerin final sınavı olduğunu, 14 Mayıs 2023'te finali yapacağımızı, baharın gelişini bütünlemeye bırakmayacağımızı sıkı sıkıya tutmalıyız. Bunun gereğini pazar günü hep birlikte yapmalıyız. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi bizlere haksızca saldırırken kendi nasıl yakalandı görelim. Adalet ve Kalkınma Partisi burada. Bir kolunda Büyük Birlik Partisi destici. Bir kolunda Devlet Bahçeli MHP. Peki bir kolunda MHP, bir kolunda BDP ama içinde, böğründe, koynunda kim var? Hüdapar. Kimler kimlerle beraber? Kimler kimlerle beraber? Şu Türk bayraklarını bir göreyim. Türk bayraklarını. Aha bak, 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 bak. Parti bayrağı yok. Türk bayrağını göreyim. Türk bayraklarını göreyim. Aha o Hüdapar kim? O Hüdapar Türk bayrağı olmasın diye Hüdapar. Duyuyor musunuz? O Hüdapar özellik olsun, Türkiye parçalansın diye Hüdapar. O Hüdapar Gonca Kuriş dediğimde hatırladığınız Hüdapar. O Hüdapar Gaffar Okkan dediğimde hatırlayacağınız Hüdapar. Hüdapar'a inat, Tayyip Erdoğan'a inat, sallayın bayrakları, sallayın. Bu bayrağı karşılar. Şimdi Türk bayrağı olmasın, Türkiye Cumhuriyeti olmasın, Türkçe resmi dil olmasın diyenler Erdoğan'ın listesine girmişler, MHP ile kol kola girmişler, bir de çıkmışlar bize milliyetçilik dersi veriyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milliyetçiliğinin zekatı Bahçeli'ye de yeter, Erdoğan'a da yeter. Parayla çözemediler.
Milletin projelerini partiye mal ettiler, çözemediler. İftira, hakaret siyaseti yaptılar, çözemediler. Şimdi taş atmaya başladılar. Taş attırmaya başladılar. Provokasyona başladılar. Burada söylüyoruz. Pazar günü seçimi milletin üstüne taş attıranlar değil, millete kalp yapanlar kazanacak, kalp yapanlar. Taş atanlara karşı kalp yapanlar. Buradan bütün İzmir'in AK Partili, MHP'li seçmenlerine sesleniyoruz. Biz biliyoruz kardeşim, kimi kömür alsın diye nüfus cüzdan fotokopisiyle bilmeden parti üyesi yapılanı biliyoruz. Çocuğuna tayin isteyene partiye üye ol diye partiye yollananı biliyoruz. Torununun mülakatı için korkup partisinden istifa edip AK Partili'ye kaydettirilen mağduru biliyoruz. Yoklukla, açlıkla, tehditle AK Partili yapılanlar, korkmayın. Ya da iyi olsun diye oy verip sonradan pişman olanlar, korkmayın. Düne kadar AK Parti'ye oy versen de bu harami düzenini, bu soygun düzenini, bu rüşvet çarkını, bu birilerini kollayan ama vatandaşı umursamayan kalpsizliği görüp de pişman olanlar, sakın korkmayın. Ne üyelerden, ne oy verenlerden, ne geçen seçim balkonuna AK Parti bayrağı asanlardan, ne hesap soracağız, ne onlara kötü davranacağız, ne ayrımcılık yapacağız. Çünkü geldiğiniz yer baba evidir. Baba evi ki herkes baba evine doğar. Kimi yakında oturur, kimi ırakta oturur. Kimi büyüğüne gider, kimi küçüğüne geçer. Ama herkes bilir ki baba evinde çorba kaynar, baca tüter. İlk teşekkürüm sizlere. Yıllardır, yıllardır bu baba evinin çorbasını kaynatanlara, bacasını tüttürenlere helal olsun. Ama şimdi dönüp de baba evine gelecekler var.
Mecburiyetten gidenler, pişman olup dönecekler var. Baba evinin kapısı herkese ardına kadar açıktır. Yerleri evin baş köşesidir. Çünkü bu baba evine gelme desem, dinelsem bana sorulacak soru bellidir. Derler ki kardeşim tapusu sende mi? Vallahi ne bende ne Kemal Bey'de. Rahmetli Ecevit'te de yoktu, İsmet İnönü'de de. Bu baba evi ki tapusu bir kişiye kayıtlıdır. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bunun için baba evine dönene niye geldin demeyiz. Eskiden neredeydin demeyiz. Sen yoktun da bize neler ettiler demeyiz. Onun için İzmirliler gönlünüzü açın. İzmirliler kapıları açın. İzmirliler yapın kalbi, yapın. Onlar taş atsın, siz kalp yapın. Gül atın, karanfil yapın. Taş atanlar değil, kalp yapanlar kazanacak.
Bayrakları gökyüzünde buluşturuyoruz.
Çok değerli hemşehrilerim, bundan 4 yıl öncesini hatırlıyorum. 4 yıl önce Sayın Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel Buca'ya gelmişlerdi. O zaman yerel seçim vardı. Biz dedik ki Özgür Başkan'ın bir uğru var. O seçimi kazandık. Bugün yine Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimindeyiz. Yine Sayın Grup Başkan Vekilimiz geldi. Biz inanıyoruz ki 5 gün sonra bu seçimi biz ilk turda farkla kazanacağız. Buca o vatanseverliğini, Buca o hoşgörüsünü, barışa, sevgiye, mutluluğa olan inancını sandıkta gösterecek ve 13. Cumhurbaşkanı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu tüm Türkiye'ye ilan edecek.